Sayın Bakan, sözlerinizi tamamlayın. Açalım.
Hesabını vermek durumundasınız. Sayın milletvekilleri, bunların içerisinde Kürt de var, bunların içerisinde Alevi de var. Bunların içerisinde bizim insanlarımız var.
Kapatıyorum. Duyamıyorum.
Size bir şey söyleyeceğim.
Duyamıyorum.
İstismar edemeyeceksiniz.
Duyamıyorum.
Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur, çimentosudur.
Duyamıyorum.
Hanımefendi, hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada P K K'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütünün annelerin, evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. on dört yaşında, on beş yaşında bunlar. Bunları görüyor musunuz? Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun. Şu, şu size değil. Bu kime biliyor musunuz? Bu da P Y D. Bakın Y P G yazıyor burada. Burada da o terörist elebaşı, hain adam Apo'nun resmi var. Bakın Y P G, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. P Y D ile P K K ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin bu resim. Gözüne girsin. Peki şu, şu,
Açın. Tamamlayın sözlerinizi.
bu Diyarbakır annesi Ayşegül Biçer'in evini yakmak için talimat veren P K K'nın yaptığı herzedir herze. Yazıklar olsun be. Evladını aldığınız yetmedi. Evini yakıp canlı canlı diri diri toprağa gömeceksiniz. Size yazıklar olsun.
Sayın milletvekilleri, hiçbir şey duyamıyorum. E, duyana kadar devam edeceğim.
Kimse kusura bakmasın.
Ne yapayım? Buyurun.
Biz yaptığımız işin, verdiğimiz kararın, ortaya koyduğumuz mücadelenin doğru olup olmadığını anlamak için millete bakarız, eldeki sonuçlara bakarız. AK Parti hükümetleri on sekiz yıldır Doğu ve Güneydoğu'da, Anadolu'da umutsuzluğu sildi. İstismarı yere serdi. Annelerin, çocukların hayalleriyle, babaların onurlarıyla buluşturdu.
Bak beni kızdırmayın. P K K terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti. Kocalarını evden çıkardı. Kadınlara tecavüz etti. Alçaklar. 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 Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın. Hastaneler, yollar, üniversiteler, spor salonları, salonlar, okullar, anaokulları, bilgisayar kodlama sınıfları, gençlik merkezleri, kütüphaneler, organize sanayi siteleri, kadın merkezleri, kayak merkezleri yaptı. Merak eden gitsin baksın. Komisyonda anlatmıştım Hakkari'yi. Gidin bakın. Karslar Hanlar geçidinde iki bin üç yüz metre rakımda duble yollar. Binali abi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber yaptı. Ağrı'da tekstil atölyeleri, ayakkabı fabrikaları var. Hakkari'de neler var anlatayım mı? Sadece iki yılda yapılan.
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Bakan.
Hakkari eskiden uzaklığın simgesiydi. Bugün Hakkari'miz festivaller şehri oldu. Kar Festivali, Çukurca'da Foto Savari, Ters Lale Festivali, Doğa Sporları Festivali, rafting yarışmaları Hakkari'de yapıldı. Bir yılda Hakkari'de yirmi bir kilometre, Yüksekova'da sadece belediyeler otuz iki kilometre asfalt yol yaptı. Hakkari genelinde iki yılda yirmi beş okul tamamlandı. Organize sanayi bölgesinde adımları atıldı. Musluklardan suyunu akıtamadınız. yirmi dört saat akıtıyoruz şimdi, yirmi dört saat. Üstüne Hakkari'ye bir de doğalgaz getirdik. altı bin konut abone oldu. İsviçre örneğini verdim ama Hakkari'nin pistini üç bin beş yüz metreye çıkardık. Şimdi de Allah'a şükür beş yıldızlı otel yapıyoruz Hakkari'ye, beş yıldızlı. Hakkari'de anjiyo merkezi açıldı. Yüksekova'da bakanımız yaptı. üç bin iki yüz TOKİ konutu. Derecik ve Yüksekova'da yine hastaneler bitiyor inşallah. Ve yine ifade edeyim. Üniversitenin birinci etabı bitti. İkinci etabının yüzde sekseni tamamlandı. Ve yine Spor Bakanımız kırk beş milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh! Not alın, not. Not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler altı yüz belediye başkanları, yetmiş üç belediye başkanı altı yüz doksan dört yıl bin on ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun.
Sayın Bakan, süreniz bitti. Tamamlamanız için son bir dakika vereceğim. Son bir dakika açıyoruz, sonra Buyurun selamlayın Sayın Bakan.
Bizim yaptığımız sadece terörle mücadele değildir. Bu aslında emperyalizmin bütün kollarıyla mücadeledir. Bu bir kalkınma mücadelesidir. Bu mücadeleyi gelişigüzel yapmadık. Bu mücadelede üç sac ayağımız var. Birisi halkın huzur ve mutluluğu. İkincisi yatırım, refah ve kalkınma. Üçüncüsü de orada yaşayan insanlara güvenilir ve gelecek duygusudur. Bu felsefe küresel güçler ve Batı tarafından defalarca her türlü araçlar ve örgütlerle P K K, P Y D, FETÖ, D A E Ş, D H K P C gibi maşalarla hedef alındı ama hiçbir sonuç alamadılar. Onların saldırılarına karşı milletin desteği, devletin gücü, inancımız ve siyasi kararlılıkla mücadele ettik. Allah'ın izniyle başardık, başarıyoruz. Türkiye içerisinde sizi kurtarıyorum, sizi. Bu memleket sizi kurtarıyor. Tayyip Erdoğan sizi kurtarıyor. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi teröriste indi. Ve örgüte katılım iki bin on dört yılında beş bin beş yüz elli sekiz iken Allah'a şükür bugün elli ikiye indi. Çocuklarımızı daha göndermiyoruz artık. Göndermiyoruz artık, göndermiyoruz artık.
Sayın Bakanım, sözlerinizi toparlayın, selamlama yapalım.
Merak etmeyin. Son bir dakika ve ikna yoluyla sadece bu yıl dünyada hiçbir yerde yok.
Son otuz altı saniye.
İkna yoluyla aileleriyle on bin aileyle görüşüyoruz yaklaşık. iki yüz otuz terörist sadece bu yıl geldi ve adalete teslim oldu. P K K'ya güvenmediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu milletin kucağına güvendiler. Ha, bir şey daha söyleyeyim.
Sayın Bakan, selamlama cümlenizi alayım.
Sayın Bakan, Sayın Başkan bırakıyorum. elli yıllık bir hesabı görüyoruz. elli yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini yaptılar. elli yıldır. Merak etmeyin. Bu kış terör örgütünü mağaralarında yalnız bırakmayacağız. Onlara sürprizimiz var. Onlara ecel teri döktüreceğiz. Onları üşütmeyeceğiz.
Sayın Bakanım, son cümlelerinizi alayım.
Bitiriyorum Sayın Başkan.
Zaten bitti Sayın Bakan.
Bitiriyorum. Bana müsaade ederseniz iki dakika FETÖ ile ilgili bir şey söyleyeyim. İki dakika.
Tamam, açayım, açacağım. Siz devam edin.
FETÖ ile ilgili bir şey söyleyeyim. Sayın milletvekillerim, FETÖ ile ilgili bu söyleyeceklerim Benim içerisinde bulunduğum dört yıllık mücadelenin bir özetidir. FETÖ bir istihbarat örgütüdür. FETÖ bir terör örgütüdür. Ama FETÖ'nün yaptığı önemli bir şey vardır. Biz iki bin iki yüz yıllık bir devlet geleneği sahibiyiz, değil mi? Çok zorluklar çektik. Geldiler kafamıza bastılar. Ama devletin içerisindeki omurganın sağlamlılığı bizi yeniden bir devlet kurdu. Yeniden özgürlüğe, yeniden bağımsızlığa getirdi. FETÖ'yü kurgulayanlar bir tek şey yaptılar. O yaptıkları da şuydu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin omurgasını içerisinden almaktı. Ve yapmak istedikleri Balkanlarda, Türkiye devletlerde ve Müslüman devletlerde tamamen budur. Ve yapmak istedikleri Müslüman coğrafyayı, Türk coğrafyayı, etrafımızdaki coğrafyayı Amerika'ya peşkeş çekmektir. Yapmak istedikleri onların önünde diz çökertmektir. Allah'a şükürler olsun. Şunu ifade edeyim. Bunu beceremediler. Ve devletin omurgası bugün ayakta dimdik durmaktadır. Bir gün beni çağırırsanız, bir gün beni çağırırsanız özel olarak sadece jandarma mahrem imamındaki yapılanmayı burada size anlatmak isterim. İnanın aklınız başınıza gider. Bir saat verin ve Türkiye'de bu adamların nasıl bir yapılanma içerisinde olduğunu size ifade edeyim. İnanılır gibi değil. Dört yıldır yaşadığım bütün tecrübelerden kendim korkuya kapıldım. Böyle bir anlayışı insanların yatak odalarına girip yatak odalarında kontrol yapan, hayatlarının her anını bir yönetmeliğe dizayn eden tehlikeli bir örgüt.
Sayın milletvekilleri vurmayın artık. Bakın FETÖ'den bahsediyor. P K K'dan bahsetmiyor, FETÖ'den bahsediyor. Vurmayın artık.
Son cümlelerimi söylüyorum. Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri,
Sayın Bakan lütfen toparlayın, son yirmi saniyeniz.
iki saat toparlıyorum.
Sayın Bakan hepsini aldık. Son yirmi saniye lütfen.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, medeniyetimizin, ülkemizin terörle mücadelesi, bölgesine huzur, istikrar getirme mücadelesi, yarınların güçlü Türkiye'sini kurma mücadelesi, İnşallah emperyalizmin dünyaya ve özellikle bizim coğrafyamıza yıllardır ekmeye çalıştığı fitne tohumlarını kurtacaktır. Medeniyetimizin güneşi
Sayın Bakanım lütfen tamamlayın. Açalım bir dakika, son bir daha açmayacağım Sayın Bakan.
tüm insanlığa ışık olacaktır.
Son artık.
Bugün verdiğimiz halisane mücadele, adil milletimizin sadece şerefi ve gururu değil, aynı zamanda insanlık beratı olacaktır.
Arkadaşlar başım ağrıdı lütfen ya.
Ve yine bizim başımız ağrımaz.
Ya başım ağrıdı.
Onların sesini keseceğiz, keseceğiz, keseceğiz. Türkiye'nin yapacak çok işi var. Milletimizin yapacak çok işi var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Allah bizi milletimize, medeniyetimize, bize bırakılan tarihi mirasa mahcup etmesin. Hepinizi sevgi ve saygılarıma selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri birleşme on dakika ara veriyorum.